akula gibi değişim mümkün Gündüz azar yan maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla nazallah, Pıh tütü maşallah Pıh tütü maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla nazallah, Pıh tütü maşallah Çağ sürekli çağ Zır zır susmuyor telefonla Kırdım sonunda bir reforla Her şeyin altına Air Force a. Gidiyoruz aleme ölümüne son gazdan Yıldızı yüz görmemiş korsa Sıfatı diye tuz bilmezler Bizim çocuklar ölümüne korsan Çok para delilik sazını veririz Ama ne koyayım kaç para ödeyelim bedelini <laughs> Ha vaktim yok çekemem kapris Biz yatak de değil ha kanepese severiz. Kütü <laughs> maşallah 40 kere Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Maşallah Pıh tütü maşallah yeah. Pıh tütü maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Maşallah Pıh tütü maşallah Aferin benim oğluma